Arkadaşlar şu an felçlik geçiren bir hayvan doğumdan sonra. Fakat doğum felci hipokalsemiye bağlı bir felçlik değil de zor doğuma bağlı bir kalkamama. Yerler, zemin çok kaygan. Buna bağlı olaraktan hayvan kalkmada zorluk çekebilir. O yüzden hayvanlarınızın altına bu şekilde bypass dediğimiz bypass maddesi,
Arkasına
kum gibi bundan serdirin, tırnak tutması açısından kalkmada zorluk yaşamasın hayvan. Bu taraf, bu taraf.
şu yaz. Tam memesini
Ön tarafa da atalım. Çünkü hayvanları biliyorsunuz, büyükbaş hayvanlar bir kere kayıp düştüğü zaman hayvanlarda içgüdüsel olarak bir korku oluşur. Ve kalkmada zorluk yaşarlar psikolojik olarak. O yüzden mutlaka zemin bu şekilde kaygan olmamalı. Zemini güçlendirmek lazım.
şuraya daha Ahmet abi burada.
Kayganlığını engellemek lazım.
Ahmet dayanamıyor.
Bu şekilde bypass sererekten bu kayganlığı giderebilirsiniz.
Ahmet abi tutmuyor ya.
Çünkü hayvan zeminden güç alması lazım. Tırnakları kaymaması lazım. Bu hayvana öncelikle tabii ki damar içi serum vererekten bir direnç sağladık. Birazdan kalkması için uygulama yapacağız. Evet, şu an
Şu kuyruğunu bana ver.
bir şokla şu. Kaldır, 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 kaldır. Ayak kayıyor bak. Arkadaşlar hayvanı kaldırdık. Biraz zorlandı ama şu an kaçtı, görüyorsunuz. Yaklaşık bir hayvan 5 saattir yatıyor ve dolayısıyla ayaklar uyuşmuş. Cemal abi elleme. Biraz ayakları açılsın. Gitsin hayvan, gezelesin. Hayvanların ayağı uyuştuğu için Gördüğünüz gibi yürümede de zorluk çekiyor. O yüzden mutlaka hayvanların arkadaşlar zemini kaygan olmaması lazım. Özellikle doğum yapacak hayvanların yaklaşık bir 5 metrekare zemini kaygan olmayan bir odada tutulup bağlanmaması lazım. En az 3 gün doğumdan sonra orada tutulması lazım. Şu an hayvan ayakta. Tabii ki uyuşukluğun vermiş olduğu bir ağrı var hayvanda. Ve yine kalkmaya çalışmasından dolayı kaslarda bir incime var. Sonuçta hipokalsemi tedavisi yaptık bu hayvana. Ve şu an felçlik durumunun gittiği için hayvanın tüm vücudu felç oluyor hipokalsemiden dolayı. Ve şu an bu idrarını yapması tedavinin sonucu. İyi günler arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.